Ucuza geçiyor, ondan sonra
Bizim gibi garibanlar sürünüyor burada, sürünüyor. Az susuz kalıyor. on lira bir simit alamıyorsun ayda.
Emekli sürünerek geçiniyor. Parası çok geldiği için sürünerek geçiniyor.
Evet, emekli sürünüyor. İşin özeti bu. Yalnızca emekliler değil aslında, artık asgari ücret e, yüksek enflasyon nedeniyle artık herkesin e, süründüğü bir memleket haline geldik. Herkes derken elbette tuzu kurular e, yok mu? Var. Azlar mı? Aslında az değiller. E, ülkedeki gelir dağılımına, tablosuna baktığımızda yüzde on, yüzde yirmilik bir tablonun belki bunun dışında kaldığını söyleyebiliriz. Emekliler son beş yılda, son beş yılda huzur evlerine başvuru sayısının artması da, oranın artması da herhalde emeklilerin halini ortaya koyan göstergelerden biri. Son beş yılda huzur evine başvuru yapanların oranı yüzde kırk bir artmış.
Ben on sene önce iki asgari ücret civarında maaş alıyordum. Şimdi bir asgari ücret civarında maaş alamıyorum. Yani bu ne demek? Demek ki alım gücüm çok düştü.
Yıllarca harcanan emek, dökülen alın teri, bedeli ise kirasını bile ödeyemeyen milyonlarca emekli.
Alttaki kesime on bin lira şey görürken üstteki kesim iki yüz bin lira maaşı yetiremiyor.
Son beş yılda huzur evlerine başvuru yapanların sayısı yüzde kırk bir artarak on dokuz bin altı yüz yetmişi buldu.
Kiralarını ödemekte zorlanan yaşlılarımız çareyi ise huzur evlerinde arıyor.
C H P Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen, son beş yılda huzurevi ile huzurevi yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezlerine yapılan başvurulardaki artışı CİMER'e sordu. Verilen cevap, yaşanan krizi bir kez daha gözler önüne serdi.
Son beş yılda huzur evlerine yapılan başvurularda ortalama yüzde kırk bir oranında artış yaşandı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı on yedi bin dört yüz doksan dokuz kapasiteli yüz altmış sekiz resmi yaşlı bakım merkezi bulunuyor. Bu kurumlarda on dört bin altı yüz doksan altı yaşlı hizmet alıyor. Buna karşılık ise iki bin yirmi üç yılı itibarıyla bakanlığa başvuru yapanların sayısı on dokuz bin altı yüz yetmişi buldu.
Başevirgen, yaşlı bakım evlerinin kapasitesinin talebin çok altında kaldığına da dikkat çekiyor.
iki bin yirmi dört yılında özel huzurevi ve yaşlı bakım merkezi fiyatları yüzde yüz otuzdan fazla zamlandı. iki bin yirmi dört fiyatlarıyla özel huzur evlerinde konaklamanın maliyeti yirmi iki bin liradan altmış altı bin liraya kadar değişiyor. Özel huzur evinde kalan birçok emekli ödemekte güçlük çekecekleri yüksek ücretler konusunda çıkartılır mıyız endişesi yaşamaya başladı.
Ekrem İmamoğlu bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la karşı karşıya geldi. Aslında şöyle, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ekrem İmamoğlu'nun e, hafta sonunda işte Roma'da İstanbul yaz oyunlarıyla ilgili etkinliğe, imza törenine katılması ama beraberinde götürdüğü gazetecilerle ilgili ona bazı, neyse şimdi Erdoğan yaptığı için söylemekte zorlanıyorum. Normalde başka biri yapmış olsa hani sataştı diyeceğim, geçeceğim ama şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan sataştı denir mi diye e, düşünmek zorunda kalıyorum. Dolayısıyla cümle öyle geldi ama sonunu bağlayamadım. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefiydi Ekrem İmamoğlu. Ee, <laughs> dedi ki belediyelerin görevi dedi gazetecileri özel uçakla e, işte burayı da söyleyemiyoruz, o da RTÜK yasağı var. Yani herhangi bir alkollü içki adı vermek yasak. Dolayısıyla e, işte alkollü içki içmeye götürmez dedi. Yani zannedersiniz ki Ekrem İmamoğlu e, demiş ki gazetecilere ya gelin sizi bir götüreyim de hep beraber içelim, eğlenelim, ondan sonra da geriye gelelim demiş. Öyle bir gezi yapmış gibi. E, Erdoğan öyle anlattı yani. Erdoğan'ı dinleyen öyle zanneder Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı. Ama gezi İstanbul yaz oyunları ile ilgiliydi. Bir gazeteci grubu gitti. Gazetecilerin içinde spor muhabirleri e, herhalde e, kimseyi şaşırtmadı ama spor muhabirleri dışında kalan ve o gezide ne işi var denilen gazeteciler yok muydu? Vardı. Vardı ama dediğim gibi gezi belki bu yönüyle eleştirilebilir ama diğer taraftan kimsenin hani gidelim de içelim dediği bir gezi asla söz konusu değil. İşte Ekrem İmamoğlu'na soruldu Erdoğan'ın sözleri. O da ekonomiye baksın dedi. Sonra da geziyi anlattı.
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan bilgi vereyim. Biz oraya iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları'nın protokolünü imzalamak için e, gittik. Bunun için gittik. Evet, bazı gazeteciler bize eşlik etti. Bu tarihi olaya hem şahitlik yaptılar hem de bunun kamuoyu tarafından duyulmasını sağladılar. Bu işi Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları'nı, İtalya'yı, Roma'yı nasıl bağladı onu anlamadım ama muhtemelen kendisine e, bilgi veren e, kim ise İtalya ve Roma deyince aklına geliyordu tahmin ediyorum ya da akşamdan kalmaydı diyebiliriz. Neyse, e, hani günün sonunda biz iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları için oradaydık. iki bin yirmi yedi Avrupa Oyunları'na e, Sayın e, Cumhurbaşkanı'nı da şimdiden davet etmiş olalım. Vallahi ekonomiyle uğraşsın Sayın. Evet, devam edelim.
Evet, ekonomiyle uğraşsın dedi bu soru sorulduğunda, sonra ayrıntılandırdı. İlk kez altı yıl boyunca ilk kez böyle bir ziyaret yaptık ama İstanbul'da ilk kez bu yaz oyunlarını alıyor. Avrupa yaz oyunları ilk kez İstanbul'da yapılacak. Dolayısıyla hani davet ettiklerimiz arasında e, yanlış yapmış olabilir miyiz? Gözden geçiririz dedi e, Ekrem İmamoğlu. Bunları da aktarmış olalım. E, dediğim gibi bu gezi birkaç gündür çok konuşuluyor ve tartışılıyor. Spor muhabirlerine ilişkin söylenecek bir şey yok çünkü geziye e, bir spor etkinliği olduğu için aynı zamanda onların katılması, onların kendi kanallarında, gazetelerinde, e, spor programlarında İstanbul'da düzenlenecek bu olimpiyatlara dair bilgi vermesi son derece doğal ama hani hiç spor yaparken de görmediğimiz, bırakın spor yazmayı, <laughs> spor yaparken de görmediğimiz kişilerin bulunması tartışılıyor ve tartışılacak haklı olarak. E, ne dedi İmamoğlu? Ekonomiye baksın. Evet, iktidar önce ekonomiye bakmalı. Emekli